Veç-i yâre duş olan alemde seyran istemez. Uğrayan aynel yakine gayrı bürhan istemez. Nuşiden vahdet şerabın in ile an istemez. Canını canana teslim eyleyen can istemez. Bu misafirhanenin faniliğin fehmeyleyen, arzu eyler visali yari beli söyleyen, bu muhabbet neşesiyle bahri aşkı boylayan, hane-i kalbinde haktan gayrı mihman istemez. Gerçi zahir ilminin nef'i de vardır talibe. Ehli derdin zevkini ihbar eder ol ragıbe. Muttasıl lezzet verir olsa da bu mey-i şaribe. Lik esrara irenler sur-i irfan istemez. Cennet içre tamudan korkmaz hak aşıkları. Marifet gülzarının şol bülbülü hazıkları. Gayra meyleyler, kıyas eyler isen sadıkları. Hak budur erbabı aşk, cenneti gılman istemez. Irci avazı erdi mürgü canım sem'ine. Durmayıp pervane neveş döndü o yarın şem'ine. Arzı gülzar eylemez, kadir değildir men'ine. Bir karar oldu anın çün virdi handan istemez. Masivallah'tan mücerret oldu İbrahim bugün. Varını dildara verdi, vaslı hicran istemez.